Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün değişik yemek arayanlar için gelsin. Şahane bir ana yemek tarifim var. Patlıcan ve patatesle hazırlayacağımız çok şahane, yapımı çok zevkli bir yemek arkadaşlar. Ben sizler için yapıp buraya bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Karnıyarık iç harcı hazırlar gibi iç harcını hazırlayalım. Kıymamızı tavaya alalım, suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Bir yemek kaşığı tereyağını alıp kavuralım ve üzerine yemeklik doğradığımız kuru soğanı ve sarımsaklarını ilave edip karıştıralım. İnce kıyım kıydığımız kapya biber ve yeşil köy biberini de içerisine katıp bir güzel şöyle hepsiyle birlikte harmanlayalım. İç içe geçsin arkadaşlar. Evet, baharatlarını birer çay kaşığı karabiber, pul biber, kimyon, kırmızı toz biber ve tuzunu da ilave edelim. Tabii ki acı sevenler için bunlar biraz daha miktarı artırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde iç harcını hazırladık. Şöyle güzelce harmanladık hepsini. Başka bir tabağa transfer edelim ki hemencecik de iç harcımız orada soğuya dursun. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımız hazır. Sıra geldi ana malzemeleri hazırlamaya. Bunlar da işte yemeğin en zevkli yanı da bu. Patlıcanların sap kısımlarından keselim ve şöyle porsiyonluk olacak şekilde parçalara bölelim. Yani bir patlıcanı ben üçe, en fazla dörde böldüm arkadaşlar. Patlıcanın büyüklüğüne göre ayarlayın. Bütün patlıcanları böyle yaptıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzu koydum. Suyun içerisine koydum. Orada beklemeye aldım. Bu arada patatesleri hazırlayacağım. Patatesler de orta boy olacak arkadaşlar. Fazla da büyük olmasın. Patlıcanlardan büyük gözükmesin yani. O yüzden orta boy patates bizim için yeterli. Güzelce yıkayalım, kabuğunu soyalım. Güzelce ikiye böldükten sonra içini ister çay kaşığı ile isterse kabuk oyacağı ile oyalım. Bu şekilde hepsini hazırladık. Şimdi sıra geldi tüm malzemelerimizi patlıcanın suyunda güzelce süzdürdük ve kuruladık. Sıra geldi bu malzemelerimizi her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla güzelce yağladık. Bunların hepsini sıraladık. İster fırında isterse airfryer'de hepsini kızaracak şekilde koyalım. Evet, ben airfryer'de kızarttım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
İç harçlarını dolduracağız. Öncelikle patateslerin içine rahatlıkla doldururuz. Fakat patlıcanların da içi köz olduğu için şöyle çatal yardımıyla patlıcanları aşağıya doğru indirelim. Kıymalarını dolduralım. Üzerlerine de birer domatesle kapak yaptıktan sonra yemeğimiz tamam. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçasını bir buçuk su bardağı su ile güzelce sulandıralım. İçerisine dökelim ve fırına verelim. Arkadaşlar fırında zaten yemeğimiz hazır, kızardı. Üstündeki domatesler kızarıncaya kadar yemeğimizi fırında tutalım. Evet, yemek şahane. Harika bir sunum. Yanında tavuklu pilav ile şahane bir yemek oldu. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz aşağıya yorum kısmına bir kalp bırakmanızı istiyorum.
Tüm tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olup zilin sesini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.